Bugünkü konumuz ihraç kaydıyla teslimlerde K D V Tecil–Terkin Uygulaması. İhracat süreçlerinde yer alanlar için bu mekanizmanın nasıl işlediğini bilmek oldukça önemli. Şimdi gelin bu konuyu detaylarıyla adım adım ele alalım. Konumuzu altı ana başlıkta inceleyeceğiz. İlk olarak kapsam ve temel esaslarla başlayacağız. Ardından hangi teslimlerin ve satıcıların bu uygulamadan yararlanabileceğine bakacağız. Kapsama giren malları tanımladıktan sonra verginin hesabı ve terkini konusunu ele alacağız. Beşinci bölümde ihracat için ek süre imkanına, son olarak da ihracatın gerçekleşmemesi halinde ne olacağına değineceğiz. Evet, ilk bölümümüzle başlayalım. Kapsam ve temel esaslar. Bu uygulamanın genel çerçevesi nedir? Temel prensipleri nelerdir? Şimdi onlara bir bakalım. Kanunun ilgili maddesine göre ihraç edilmek şartıyla imalatçılar tarafından ihracatçılara teslim edilen malların K D V'si ihracatçılar tarafından ödenmiyor. Pratikte bu şöyle oluyor, bu teslimlerde faturaya özel bir şerh düşülüyor. Bu şerh, üç bin altmış beş sayılı K D V Kanunu'nun ilgili maddesi uyarınca ihraç şartıyla teslim edildiğinden K D V tahsil edilmemiştir şeklinde oluyor. Yani imalatçı K D V'yi tahsil etmiyor ama kendi beyannamesinde bunu beyan ediyor. İşte bu beyan edilen vergi, vergi dairesi tarafından tarh ve tahakkuk ettiriliyor. Yani resmiyete dökülüyor fakat tahsilatı erteleniyor. Buna da tecil diyoruz.
Peki bu tecil edilen, yani ertelenen vergiye ne oluyor? İşte burada ihracatın gerçekleşmesi kilit rol oynuyor. Eğer söz konusu mallar ihracatçıya teslim edildiği tarihi takip eden ay başından itibaren üç ay içinde ihraç edilirse, o ertelenmiş olan vergi terkin ediliyor. Yani tamamen siliniyor, ortadan kaldırılıyor.
Peki ihracat süresi içinde gerçekleşmezse ne olur? Burada iki farklı durumla karşılaşıyoruz. Eğer ihracat normal şartlarda gerçekleşmezse, tecil edilen o vergi tahakkuk ettirildiği tarihten itibaren gecikme zammıyla birlikte imalatçıdan tahsil ediliyor. Ancak eğer ihracatın gerçekleşmemesi bir mücbir sebepten kaynaklanıyorsa, yani elde olmayan zorlayıcı bir nedenden dolayı yapılamadıysa, o zaman kanun bir farklılık getiriyor. Bu durumda vergi, gecikme zammı yerine ilgili dönemler için geçerli olan tecil faiziyle birlikte alınıyor.
Uygulamayla ilgili birkaç temel esas daha var. Öncelikle tecil veya terkin edilen bu vergiler için ihracatçılar açısından kanunun otuz ikinci maddesi, yani K D V iadesi hükmü uygulanmıyor. Bir diğer nokta imalatçılara iade edilecek K D V tutarı ile ilgili. Bu tutar, ihraç edilen mala ilişkin imalatçının satış bedeli üzerinden hesaplanan vergiden, matrahta bir değişiklik olmuşsa, bu değişikliğe ilişkin vergi düşüldükten sonra kalan tutarı aşamıyor. Son olarak imalatçının terkin ve iade işlemleri ancak ihracat gerçekleştikten sonra yapılabiliyor.
Şunu da belirtmek gerekir ki, tecil terkin uygulaması zorunlu bir sistem değil. Bu ihtiyari bir uygulama. Yani imalatçılar dilerlerse bu kapsama giren malları ihracatçılara K D V'yi tahsil ederek de teslim edebilirler. Bu tamamen tarafların kendi aralarındaki anlaşmaya bağlı bir durumdur. Gelelim ikinci bölüme. Uygulanacak teslimler ve satıcılar. Yani bu sistem tam olarak hangi teslimatları kapsıyor ve kimler satıcı olarak bu uygulamadan faydalanabiliyor? Şimdi bu detaylara bakalım. Uygulamanın temelini imalatçılar tarafından ihracatçılara, ihraç edilmek kaydıyla yapılan mal teslimleri oluşturuyor. Kısacası tecil terkin sisteminden yararlanabilmek için teslimin bir imalatçı tarafından bir ihracatçıya yapılması gerekiyor.
Peki, imalatçı sayılmak için hangi şartlar aranıyor? Birincisi, satıcının sanayi siciline kayıtlı olması ve sanayi sicil belgesine sahip olması gerekiyor. Veya tarımsal üretim yapıyorsa ilgili bakanlıktan alınmış çiftçi kayıt belgesi gibi belgelere sahip olması lazım. İkincisi, ilgili meslek odasına kayıtlı bulunması şart. Üçüncüsü ise üretimin yapıldığı dönemde sanayi sicil tebliğlerinde belirtilen sayıda işçi çalıştırması ve gerekli araç parkına ya da kapasite raporundaki üretim altyapısına sahip olması gerekiyor.
Burada fason üretimle ilgili önemli bir nokta var. İmalatçı, belgesinde yer alan kapasiteye göre imal edebileceği mallar için bu sistemden yararlanabildiği gibi, bu kapsamda fason olarak yani başka bir üreticiye imal ettirdiği mallar için de tecil terkin uygulamasından faydalanabilir. Hatta imalatçı belgesindeki üretim konusu malların tamamının fason olarak imal ettirilmesi bile ihraç kaydıyla teslime engel teşkil etmiyor. Üçüncü bölümümüzde ise kapsama giren malları inceleyeceğiz. Hangi nitelikteki mallar bu uygulamaya dahil edilebilir? Buradaki en temel kural şu: satıcının ihraç kaydıyla satışını yaptığı malın bizzat ihraç edilen nihai mamul olması gerekiyor. Yani bir aramalı ya da ham madde değil, bitmiş ürün olmalı. Dolayısıyla ihraç kaydıyla teslim edilen malın ihracat faturası ve gümrük beyannamesinde adı geçen malla birebir aynı olması şart.
Peki ya eklenti ve ambalaj malzemeleri? Onlar da kapsama girebilir mi? Evet, ihraç kaydıyla teslim edilen malın eklentisi veya ayrılmaz parçası niteliğindeki mallarla ambalaj maddeleri de bu uygulamadan yararlanabilir. Ancak bunun için iki temel şart var. Birincisi, asıl malın tecil terkin sistemi kapsamında satın alınmış olması. İkincisi ise hem asıl malın hem de bu eklenti veya ambalaj malzemelerinin yurt dışındaki müşteri adına düzenlenen faturada ve gümrük beyannamesinde birlikte yer alması gerekiyor.
Şimdi dördüncü bölüme geçiyoruz, verginin hesabı ve terkini. Yani ertelenecek vergi nasıl hesaplanıyor ve ihracat gerçekleştikten sonra bu verginin silinme yani terkin işlemi nasıl yapılıyor, bu süreçleri inceleyeceğiz. Tecil edilecek verginin hesabında önemli bir sınır bulunuyor. Ertelenecek vergi miktarı, imalatçının o dönemdeki ihraç kaydıyla teslimleri nedeniyle hesaplanan vergi tutarından fazla olamaz. Eğer mükellefin o dönem ödemesi gereken toplam K D V tutarı, ihraç kaydıyla teslimlerden doğan K D V'den daha az ise, bu daha düşük olan tutar tecil için esas alınır. Terkin işlemi için ihracatın gerçekleştiğinin belgelenmesi gerekir. Bu kapsamda ihracatçının imalatçıya bir yazı vermesi istenir. Bu yazıda bazı bilgilerin mutlaka bulunması gerekiyor. Bunlar, ihracata ilişkin gümrük beyannamesinin tarihi ve sayısı, imalatçının kimlik ve vergi bilgileri ve en önemlisi, ihraç kayıtlı teslim edilen mala ilişkin faturanın tarihi, numarası, malın cinsi, miktarı, bedeli ve K D V oranı gibi tüm detaylarıdır. Bazı özel durumlarda terkin işlemi için farklı belgeler gerekebilir. Mesela, Türkiye'de ikamet etmeyenlere özel fatura ile yapılan satışlarda, terkin işlemi için gümrükte onaylanmış özel faturanın aslı veya bir örneğinin ibraz edilmesi yeterlidir. Benzer şekilde serbest bölgelere yapılan ihracat, eğer serbest bölge işlem formuyla gerçekleştirilmişse, bu durumda gümrük beyannamesi yerine bu formun aslı veya onaylı bir örneği tevsik edici belge olarak kullanılabilir. Beşinci bölümümüzün konusu ihracat için ek süre. Bazen ihracat yasal olan üç aylık süre içinde tamamlanamayabilir. İşte bu gibi durumlarda ek süre talep etme imkanı bulunuyor. Şimdi bu süreci ele alalım. Ek süre talep süreci belirli adımlardan oluşuyor. Öncelikle ihracatçı üç aylık yasal sürenin bitiminden itibaren on beş gün içinde ilgili vergi dairesine veya defterdarlığa bir dilekçeyle başvurmalıdır. Bu dilekçede gecikmenin bir mücbir sebepten veya beklenmedik bir durumdan kaynaklandığı belirtilmelidir. Dilekçeye sadece ihraç kaydıyla teslime ait faturanın bir örneğini eklemek yeterlidir. Başvuruyu alan idare talebi inceler ve durumu haklı bulursa üç aya kadar ek süre verebilir. Peki mevzuatta beklenmedik durum olarak kabul edilen haller nelerdir? Bunlar arasında ihracatın yapılacağı ülkedeki savaş hali veya siyasal karışıklıklar, ekonomik belirsizlikler, yurt dışındaki alıcının siparişi ertelemesi ya da iptal etmesi sayılabilir. Ayrıca bedelin transferinde yaşanan sorunlar, akreditif süresinin dolması, ithalatçı ülkeyle yaşanan problemler, malın taşınmasında veya gümrüklerde karşılaşılan sorunlar ve resmi makamlardan alınması gereken izinlerin gecikmesi gibi durumlarda beklenmedik durum olarak değerlendirilir.
Ve geldik son bölümümüze, ihracatın gerçekleşmemesi hali. Peki, verilen süreler ve hatta alınan ek sürelere rağmen ihracat gerçekleşmezse ne olur? Şimdi bu durumu inceleyelim.
İhracatçıların ihraç kaydıyla aldıkları malları hiç ihraç edememeleri veya süresinden sonra ihraç etmeleri durumunda işlem maliyet değiştirir. Yani ihraç kaydıyla yapılan bu teslim artık bir yurt içi mal teslimi olarak kabul edilir. Bunun doğal sonucu olarak başlangıçta tecil edilen yani ertelenen vergi gecikme zammıyla birlikte imalatçıdan tahsil edilir.
İmalatçı bu vergiyi ödedikten sonra doğal olarak ihracatçıya rücu edecektir, yani bu tutarı ondan talep edecektir. Peki bu durumda ihracatçı imalatçıya ödediği bu K D V'yi ne yapacak? Kanun burada ihracatçıya bir hak tanıyor. İhracatçı ödediği bu K D V'yi en erken ihraç süresinin bittiği tarihi takip eden günün içinde bulunduğu vergilendirme döneminde indirim konusu yapabilir, yani kendi K D V beyannamesinde indirilecek K D V olarak gösterebilir. Evet, bu son bölümle birlikte ihraç kaydıyla teslimlerde tecil terkin uygulamasının ana hatlarını tamamlamış bulunuyoruz.